Sevgili seyirciler, deyim yerindeyse adeta bir basın ordusu takip ediyor Fenerbahçe'nin yeni transferini. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadında kendileri için ayrılan özel bölümde Maldonado'yu görüntülemeye çalışıyor basın mensupları sevgili seyirciler.
Bu eksikti manken şey. Okey. Tamam. Finito. Tamam çocuklar, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve Maldonado da klasik olarak top sektirme gösterisini yapıyor basın mensupları için sevgili seyirciler. Son derece sakin ve rahat bir yapıya sahip Maldonado sevgili seyirciler.
Okay, contract, okay, contract.
otuz üç numarasıyla bugünden itibaren Maldonado artık resmen Fenerbahçe'nin futbolcusu, Şili milli takımı kaptanı sevgili seyirciler. Söylediğim gibi Maldonado güne sabah saat dokuz buçukta Özel Acıbadem Hastanesi'nde başladı. Kan testi, kulak, burun, boğaz, diş, göz kontrollerinin ardından efor testine girdi. Ve daha sonra Fener